Taksak'ta yepyeni bir arkadaşlar. Bugün hangi, hangi Games'in tam olarak beşinci bölümündeyiz. Yanımda Halil Emre var. Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Valla bizden de orta durum. Hiç ortaya dalmadan direkt ben beni takip et. Benim bulduğum gidiyorum gideceğim yerde baya bir double chest'ler falan dolu olduğu için.
Tamam.
Arkadaşlar bir de hep zone seksen beşte el çıkarabiliyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Aa, Yiğit Aga Gaming gidiyor. Koş koş koş. koş. Gola gola gola. Hayır, ben gideceğim. Hayır, ben gideceğim. Sen arkamda kalacaksın. Anladın mı beni? Adam buraya gelmiyor zaten. Bak. Sol, soldaki chest senin, sağdaki chest benim. Tamam.
Soldaki tamam.
Bu benim. Aa, bana demir falan çıktı.
Bana da demir çıktı.
Çok güzel, tamam hadi gel.
Aa, yayın var mı?
Hayır. Ananı adam taş baltalı.
Sıçtık.
Oğlum bir anda göstermedi ya.
Za adam vurmadı bana. Kaçtım. Topuk attım.
<laughs> Ben de ona şap ben de onu şaplakladım, bana vuramadı.
Ben de ona öyle yaptım zaten.
Ben şapla aha sıçtık.
Seni gördüm, geliyorum, bekle oraya.
Taş kılıçlı adam var, kaç. Kaç kaç. Herkes burayı biliyormuş ya. Herkes öğrenmiş artık burayı. Bütün YouTuber'lar buraya geldiği için genellikle. Böyle bir
Ok istiyor musun?
aynen yayın var.
Al. Şurada chest var, onu alayım ben.
Gola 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 al al çabuk.
Taş kılıç çıktı. Al şunu.
Ver, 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 ver. Ama sende yok mu?
Al şunu da var bende. Al, demir de lazım olur.
Allah razı olsun. Come on. Al chest. Al sana da yaş çıkarttım. Kanka. Gelsene oğlum. Al şu chest. Bir dakika dedi. Evet, hemen beni takip et o zaman sen gene. Sen beni takip et. Emre, benim sesimi duyabiliyorsan.
Geldim. O da baskın yedim de.
Evet. Süper baskın yiyoruz arkadaşlar. Süper baskın yiyoruz. Anam.
Sen bana ne verecektin?
Bilmiyorum. O, o, aa demir buldum. Bayağı bir demir bulduk. Sana da bir tane demir bulduk mu ikimize de taş kılı, demir kılıcı yapıştırırız.
Gel, şey var, taş balta.
Harbi mi? Versene.
Neredesin?
Kardeşim kardeşim.
Taş balta. Ben baltayla kaç kişi kestim acaba? Ben Hunger Games'i güzel... Aa bak bak bak. Ben Hunger Games'i güzel oynarım ama yani malum oluyor bazen. Hackerlar çok ya. Az önce arkadaşlar bak. Hacker gördük. Adam bana bir vurdu. Yarım kalp bıraktı. İki vurma, iki kere vurmadı mı canım fullken?
Aynen. İki tane vurdu. Öldü zaten.
Aynen. Yani hack'le girmenin amacı ne?
Yemek istiyor musun?
Yok bende var mı? Var var var. Gel sana don buldum, don. Da varmış.
Altın elma çıkarttım bir tane.
Aa bak şuraya da bakalım. Double chest değilmiş. Elmas buldum. Deli oluyorum. Neredesin lan?
Buradayım.
Şu yanda da bir şey olması lazım ya. Ben buraları çok hatırlıyorum. Bundan burada par yetmiş iki haritası.
Aynen var. Bir tane chest var burada.
Par yetmiş iki haritası oynamadığım için hep Zona seksen beşi veriyorlar buradaki oyunları. Çakmak al, çakmak almadım lan. Çakma aldım, evet. Nereye gidiyorsun oğlum ya?
Şurada bir tane chest var. Olta.
Şu yukarıda da chest vardı ya benim hatırladığım. Yokmuş. Sen aşağıdan git, ben yukarıdan gideyim o zaman.
Tamam.
Aa demir chestplate buldum lan. Uf.
Bir tane demir buldum. İhtiyacın var mı?
İkimize de demir set yaparız. Demir kılıç yaparız, ver.
Al. Çubuk lazım mı?
Çubuğun. Çubuk var mı? Var. Yok bende, at.
Al. Bir tane var bende de.
Ben bir tane daha çubuk bulduk mu ikimize de oyun var. Kılıcı var. Ortaya gelin team. İhanet yok. Ya bence e, team olmak şey yani. Biraz kötü de biz solo S G'de değiliz tabii ki de. Ha, team S G'deyiz. Zaten burada herkes team alabiliyor ki. Solo S G falan ayrım yok ki. Vele Vele serverında ya.
Aynen.
Çok kötü. Hey, çok hack var ya. Ama nedense ben hep hackleri keserim de o adamı. Aa çubuk buldum. Gel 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 crafting'e gidiyoruz.
Tamam.
Gel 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 takip et beni, crafting'e gidiyoruz.
Tamam. Crafting de nerede?
Ya gel sen beni takip etsen sonrasını bırak. Şurada bir yerde craft. Aa chest var orada. Buralarda crafting table vardı. Sen crafting'i ara, ben de şu chest'e bakayım.
Tamam. Şurada da bir tane chest var.
Oha taş demir buldum lan. Demir sıçıyoruz. Yemin ederim başka bir şey denmez buna. Beş tane demirimiz var lan.
Şaka mısın aga sen? Gel beni takip et. Burada son crafting yokmuş.
Sen neredesin?
Ben şu anda çıkıştayım.
Tamam, gördüm seni.
Almışlar. Uf, demir, demir zırhlı demir şeyli birini mi gördüm, bana mı öyle geldi?
Bir dakika sonra ölüm maçı. İnşallah kazanırız.
Hii.
Setim benim pek iyi değil ama kazanabiliriz.
Ya sanki benimki süper. Sanki benimki süper. Aga ya. İki timiz, üç kişi kaldık. Keseriz her türlü.
Aynen. Tamam bizde.
Sonra demir zırh falan yaparız set. Aa.
Yok ya, direkt kapışırız.
Aa, crafting.
Bölüşmeyelim. Sen yap direkt demir kılıçları. Sonra adamı kestikten sonra canımız fullensin, direkt gireceğiz birbirimize.
Yaptım.
İtemleri bölüşmemize gerek yok.
Yaptım, gel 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 gel. Demir kılıçlar bizde, al bakalım. Oyun bizde aga. Oyun bizde.
Tamam ya, bu video çıktı.
Oyun, oğlum ne vuruyorsun lan?
Olta atıyorum.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim lan, öleceğim. Al ama adam demir set.
O adam demir set.
Sıçtık.
Abi bak, sana dals.
Ha oğlum ben sıçarım, bana geliyor bana.
Tamam, ben de ona dalacağım arkasından.
Uuu!
Ne oldu?
Diamond kılıçlı.
Öldün mü sen?
Hayır.
Arkanda.
<laughs> Bir kalp.
Beni öldürdü.
Bir kalbim var, nasıl dayanayım? Allah rızası için. Katniss'a giderim.
Adam gapple yedi.
Sıçtık desene ana.
Okluyor seni şu an.
Kaybetsem de kaybetmesem de yükleyeceğim. Kesin kaybedeceğim de. Bir şey diyemedim, hemen yola koyuldum.
Adamın seti çok iyi ya.
Adamın seti de iyi, kılıcı da iyi. Oğlum lan. Lan. Öküz gelme. Amına kodum. Kim ok attı lan? Kafama ok girdi lan.
Tamam, öldün sen.
Yemin et. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Zaten kazanmamız imkansız gibi bir şeydi. Hoşçakalın. Like yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.